Arkadaşlar hatırlarsanız bundan birkaç gün önce Noel Baba evimize kadar gelmiş ve üstelik bize de bir hediye paketi bırakmıştı. Ama biz Noel Baba'nın gerçekliğini kanıtlamak için hediye paketine bakmaya fırsat bile bulamamıştık. Hatta olayın heyecanından böyle bir paketin varlığını bile unutmuştuk. Ama bu hala evde olmadığı anlamına gelmiyordu. Olayın üstüne günler geçmiş olmasına rağmen biz hala şoktaydık. Noel Baba'nın gerçekten de gerçek olmasına hala inanamıyorduk. Gerçek mi?
Gördün mü sen de? Gerçekmiş.
Üstelik gözlerimizle görmüş olmamıza rağmen. Casper, biliyor musun Noel Baba gerçekmiş. Ya sen gördün mü onu? Senin o gün görmüş olman lazım. Dur dinle bir konuşabilir miyiz? Casper, Ahmet sen de bir şey söylesene ya.
Ya Melis hayal görmüş olmayalım ya.
Ya ne hayali, o kadar gördük, ikimiz de mi hayal gördük?
Ya olabilir, uyuyorduk sonuçta.
Olur mu öyle şey ya, o kadar evimize kadar geldi. Ayak izlerini birebir ben temizledim ya.
Aa, kutu vermişti bize, onu nereye koydun?
Ne? Ne oldu? Ne oldu? Hangi kutu? <gasps> Noel Baba'nın hediye kutusu.
Onu biz niye açmadık kaç gündür?
Bir şey söyleyeceğim, o nerede?
Bilmiyorum ki, sendeydi.
Sen mi aldın?
Hayır, sendeydi Melis.
Bende değildi ya, nereye koydum? Ben onu hatırlamıyorum ki.
Melis sen aldın ya.
Ay ben onu düşürmüştüm Ahmet.
Düşürdün de Melis, küçücük ev nereye gitmiş olabilir?
Ay hadi onu bulalım, belki içinde garip bir şey vardır.
Hadi yürü.
Hadi gidelim. Nihayet hatırlamıştık Noel Baba'nın hediyesini. Gerçi kim bilir evin neresindeydi. Evet, eğer bak o hediye paketini bulabilirsek belki Noel Baba'nın varlığını kanıtlayabilirim gerçekten. Çünkü bize hediye bırakmış olacak.
Ama nerede? Ama sen nereye koydun Melis ya?
Nerede? Dur ya ben kesin hediye paketi nerededir? Ağacın altındadır değil mi? Of, ama burada hiç hediye falan yok ki.
Nereye koydun o zaman?
Ya ben onu buradan aldım. Sonra Noel Baba'ya içeri bakmaya gittim. <gasps> İçeride olabilir bence. Gel içeri bakalım.
Hadi gidelim.
Gel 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 gel. Casper! Allah! Ya Casper düşürüyordun beni, dur. Düşürsem. Bak işte burada ya, gördün mü? Ben en son onu burada düşürdüğüm için ondan sonra da burada bırakmışız. Tada! Buldum paketi.
Hadi açalım.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ya içinden kötü bir şey çıkarsa?
Ya ne bileyim, belki kendi bir oyuncak bırakmıştır, bir şey bırakmıştır.
Ahmet ya. Emin misin?
Ya da ona ulaşabileceğimiz bir şey vardır.
Noel Baba'ya ulaşabileceğimiz bir şey mi?
Ne bileyim Melis, belki vardır işte, açalım bakalım.
Tamam o zaman. Hadi o zaman açarken video çekmem lazım. Hadi gel gel gel.
Tamam hadi.
O zaman beklenen an geldi.
Aç hadi Melis.
Paketi açıyoruz. Hazır mısın?
Aç hadi.
Hadi geri sayım yapalım.
Hazırım hadi.
Hadi 3, 2, ne?
19 23.
3, 2. Hani 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Ha 3'ten mi?
Evet.
Ne bileyim, geri sayım yapıyoruz dedim.
Ay kayıt akıyor.
Kaçta sayacağımı söylemedim.
Hadi. Hadi hazır mısın?
Tamam aksın, ne yapayım?
Koy elini. Hadi.
Merhaba.
Merhaba. Abone olun unutmayın. Like atın.
Çok korkuyorum ya.
Hadi. Hadi 3.
Ama bir dakika, Noel Baba bu ne en fazla ne yapmış olabilir ki bize?
Ya içine ne koyduğunu bilmiyoruz ki, her şey olabilir. Hem Noel Baba gerçek mi değil mi onu bile bilmiyoruz. Ya kötü niyetli biri bıraktıysa.
3, 2, 1.
2, 1. Aslında şimdi düşünüyorum da Noel Baba gibi gizemli bir varlıktan gelen bir hediyeyi açmak ne kadar iyi bir fikir. Keşke açmasaydık. Ve kutunun içinden çıkan garip malzemeleri incelemeye başladık. Bu ne?
Ne bileyim ben Melis ya.
Bu ne ya? Çok garip bir şey, kırmızı bir şey.
O ışık neydi ya?
Anlamadım ki ben de. Böyle patlar gibi olmadı mı sanki?
Aç hadi ya.
Tamam açıyorum bir dakika. Ah, dur o ne?
Bu ne ya? Ne bileyim ben.
Bir dakika burada böyle... Bu ne? Aa, bu ne? Aa, bu ne böyle Ahmet?
Ne? O ne?
Ne bu böyle, anlamadım. Sanki kalbe mi benziyor biraz?
Aa, kalpli balon.
Ha, kalpli balon.
Evet ama yırtılmış.
Ama bu niye şişik değil? Bu garip paketin içinden tam olarak iki tane ayıcık, bir tane de yırtık bir balon çıkmıştı. Gerçekten hiç anlam verememiştik. Ama sonra anlamlarını öğrendiğimizde ise korkudan nereye kaçacağımızı bilemedik. Aa, çok tatlı.
Ponçik var.
Başka bir şey daha var sanki.
Al bu senin olsun.
Ya teşekkür ederim.
Bu da benim olsun.
Dur o ne ki?
Bilmiyorum, bakacağım.
Bir verir misin?
Ah, al hadi.
Hadi açıyorum açıyorum. Hop. Tara. Aa.
Bir ayıcık daha.
Biz bunları ne yapacağız ki?
Ne bileyim ya.
Ay ben hiçbir şey anlamadım ya.
Hediye getirmiş işte. Hediyenin büyüğü küçüğü olmaz.
Aman. Neyse gel.
Teşekkür etmek lazım.
Bunu da diğer oyuncakların yanına koyalım bari. Hadi gel.
Hadi yürü.
Biz bir güzel Noel Baba'nın hediyelerini diğer oyuncakların yanına yerleştirmiştik. Tabii keşke Ahmet de bıraksaydı. Ahmet'in o oyuncağı oraya koymaması başımıza çok büyük işler açacaktı. Biz bilmiyorduk ama o oyuncağın peşinde olan başkaları da vardı.
Melis bıraktım. Köpecik bak bak, Casper köpek var. Oo, konuşuyormuş bu. <clears throat>
Ya bunlar da buraya kaldı.
Melis, ne haber?
Efendim? İyidir senden.
İyi, ne yapayım ya?
Niye bu kadar mutlusun sen?
Hiç öyle bir mutluluk geldi.
Sende bir gariplik var gibi. Sen benden bir şey mi saklıyorsun yoksa?
Hayır yok. Hayır Melis.
Ya tamam Ahmet, o zaman bana yardım et de bunları toplayalım. Ahmet de köpeği diğerlerinin yanına koymadığı için bunu benden saklamaya çalışıyordu. Neyse tamam, bunları içeri götüreyim ben. Bekle sonra oyun oynayalım.
Tamam.
Hadi gel. Gel bakalım.
Usludur köpecik. Usludur. Geldim.
Ne diyorsun anlamadım. Bir şey mi dedin?
He? Yok bir şey demedim Melis. Ne diyeceğim ben ya?
Gel hadi koltuğa geç, koltuğa geç. Hadi oyun oynayalım.
Allah Allah.
Evet.
Ne oynayacağız?
Yeni yıla girdiğimize göre artık en sevdiğimiz oyunu oynayabiliriz, ne dersin?
Ne oynayacağız?
Sessiz sinema oynayalım.
Ne sesi sineması ya?
Ben şimdi sana bir şey anlatacağım, bilmeye çalışacaksın. En çok bilen kişi kazanır.
Şöyle yapsak, sinemaya gidip sessizce film izlesek.
Ne? Hayır olmaz, o çok sıkıcı, bu daha eğlenceli.
Ya hazırım.
Hazır mısın? Şimdi sana bir film anlatacağım, tamam mı?
Tamam anlat.
Bak şimdi o zaman konuşmayı kesiyorum. Hadi 3, 2, 1 başladım.
Tamam.
Ve biz güzelce sessiz sinema oynamaya başladık. Çok eğlenceliydi. Hatta bir ara oyuna o kadar dalmışız ki olanları farkına bile varmamışız. Başımıza ne işler geldi bir bilseniz. Neyse bu arada anlatmaya çalıştığım kelimelerden bir tanesi ayıydı.
At var. Eşek. Kaplumbağa. Maymun.
<laughs> Ya değil, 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 hiçbiri değil ya.
Maymun işte, goril böyle yapıyor. Neydi?
Ben de bunu daha kolay anlatmak için Noel Baba'nın gönderdiği ayıcığı kullanmaya karar verdim. Koşa koşa ayıcığı almaya gittim. Ayıcı! Aa! Ayıcık? Oğlum biz bunu buraya koymamış mıydık? Ayıcık! Allah Allah, nereye gitti bu ya? Ama nasıl olduysa ayıcık yerinde yoktu. Oyuncaklar cansızdır. Ayıcık kendi kendine nasıl, nereye gitmiş olabilirdi ki? Ben uzun süre dönmeyince Ahmet de merak edip yanıma gelmişti. Ahmet!
Ya ne var ya, ne var ya?
Ya gelsene hadi ya, bağırıyorum niye duymuyorsun?
Bozdun sessiz sinemayı.
Sen sessiz sinema değil, bak ayı nerede?
Bozdun ya.
Ayıcık yok. Ayıcık nerede biliyor musun? Bak, bak yok.
Ne bileyim Melis ha buradaydı. Aa, yok.
Aa ya sen mi aldın yerinden?
Hayır.
Nereye gitmiş biliyor musun?
Nereye?
Bak oraya.
Ne var orada?
Bak.
<laughs> Orada ne işi var ya?
Ayıcık oraya nasıl gitti?
Şapkanın içine oturmuş.
Nasıl oldu bu Ahmet?
Ne bileyim ben Melis ya.
Kendi kendine ayıcık oraya nasıl gider? Sen aldın değil mi?
Ya benimle dalga geçiyorsun değil mi?
Bana şaka yapıyorsun.
Ben orada bekliyordum oyun oynayacağını. Geldin beni korkutacaksın.
Ben mi dalga geçiyorum? Ben mi dalga geçiyorum seninle?
Evet.
Sen yapmışsın belliyse.
Ya git Melis ya, bırak ya.
Ne?
Allah Allah.
Of ya! Hem de bir de bana trip atıyor. Of, ben koymadım. Var ya sen kesin bana oyun yapıyorsun ama ben bunu kanıtlarım. Görürsün sen şimdi, ben buraya gizli kamera kurayım da seni yakalayayım. <laughs> Şunu şuraya koyalım. Seni yakaladım Ahmet. Hadi bakalım görürsün sen. Hadi yer değiştir bakalım ayıcık. Hadi. Biz içeride tartışa duralım. Bu sırada oyuncağı başka isteyen kişiler harekete geçmişti. Biz de onları yalnız bıraktığımız için her şeye fırsat vermiştik.
Ya ben ne bileyim Melis, senin ayıcığın nerede ya? Merhaba bayan şakacı.
Merhaba Bay Kötü Şakacı.
Hayır sen yaptın şakayı Melis.
Ben yapmadım Ahmet.
Ya Melis sen yaptın işte.
Ben yapmadım diyorum, hem de benim yapmadığımı sana çok güzel kanıtlayacağım.
Nasıl kanıtlayacaksın?
Nasıl mı kanıtlayacağım? Çünkü şu an odama gizli kamera koydum ve o ayıcık tekrar yer değiştirdiğinde beni kandıramayacaksın.
Bunu bağırarak söylediğin için zaten o gizli kamera olmuyor artık Melis.
E sen içeriden geldin ya, bence şu an ayıcığın yerini değiştirmişsindir.
Ha, ayıcığın yerini değiştirdim evet.
Gerçekten bunun sadece bir şaka olmasını, ayıcığın yerini değiştirenin ben ya da Ahmet olmasını çok isterdim. Ama maalesef değildi. Bak gördün mü? Ayıcık buradaydı, buraya gelmiş işte, gördün mü?
Ya Melis diğer oyuncaklar da dağılmış. Hadi bunun yerini değiştirdim. Niye dağıtayım ben onların yerini?
Ben onu fark etmemiştim. Demek ki ilk sen fark ettiğine göre sen yaptın.
Melis'ciğim hadi aç kameranı. İşte oraya.
Tamam hadi gel bakalım o zaman.
Bu arada bayağı gizliymiş. Direkt gördüm yani, sağ ol.
Gördün mü?
Ya Melis az önce gördüm buraya geldiğimde.
Gördüm dedin ama.
Ama gerçekten görmedim.
<laughs> Ya Ahmet yakaladım seni, tamam.
Ya şu an gördüm. Hadi izleyelim.
Peki tamam. Gel izleyelim bir dakika. İşte aslında olan gerçekleri öğrenmeye başladığımız an tam olarak o andı. Ne oluyor, ben biraz korkmaya başladım.
Allah Allah. Ne yapacağız?
Ahmet bu şey var ya, Noel Baba'nın getirdiği oyuncaklar nerede onlar? Tamam bir tanesi burada, seninki nerede? Nerede? Buraya koymamışsın.
Benimki. Melis ben onu bir yerde unuttum.
Nerede unuttun?
Banyoda unuttum ben onu.
Banyoda mı unuttun?
Evet az önce geldim dedim ya banyodaydım diye, orada unuttum.
Gel o zaman oraya bakalım hemen, koş.
Hadi gidelim koş. Ne oldu?
Ahmet
Melis kim aldın eve ben yokken?
Ben almadım kimseyi.
Nasıl almadın ya? Ben de almadım.
Ahmet içeride biri var.
Benim böyle bir arkadaşım yok böyle ses olan.
İçeride kim var?
Ne bileyim ben Melis.
Kapının altına bakalım mı?
Kapının altına nasıl bakacaksın ya?
Bilmiyorum, gel bir deneyelim, dur bakayım. Gel bak. Evet dur çektim.
Hadi Melis ya. Ne baktın ya?
Dur şuna bak şuna. Bak bu ne?
O ne ya?
İçeride biri var, şuna bak.
Melis o ne?
<gasps> Buraya döndü. Buraya döndü.
Ne yapacağız?
Ahmet dur.
Ne yapacağız?
Ahmet kapıya geliyor.
Melis.
Ahmet. Seni köpek.
Köpeği düşürdü.
Seni köpek. Burada.
Çekti.
Ahmet buraya gel.
Melis.
Ahmet.
Benim köpeğime ne yaptı o?
Kaç. Kaç.